Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kütahya'nın meşhur ılıbıda dolmasını yapıyoruz. Bunlar ılıbıda yapraklarımız. Bunları haşlayacağız. İçerisine harcımızı dolduracağız, saracağız. Ortaya harika bir lezzet çıkacak. Hemen harcımızın yapımına başlayalım. Harcımızın ana malzemesi bulgur arkadaşlar. bir kilo bulgura bir su bardağı su koyduk. üç dört dakika pişirdik. Bulgurumuz hemen suyunu çekti, kabardı. Bunu karıştırma kabımıza alıyoruz. Diğer malzememiz de nane arkadaşlar. Bir demet naneyi doğruyoruz. Yarım kilo da yeşil soğan doğruyoruz arkadaşlar. Yeşil soğanlar size çok gibi gelmesin arkadaşlar. Tarifin ana malzemelerinden birisi de yeşil soğan. Yarım kilo gayet ideal. Bunun üzerine yarım kilo da süzme yoğurt ekliyoruz. Biz gibi kendiniz yaparsanız en güzeli. iki tatlı kaşığı da tuz atıyoruz arkadaşlar. iki tatlı kaşığı da pul biber atıyoruz. bir çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ekliyoruz. Karıştırıyoruz harcımızı. Harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi ılıbıda yapraklarımızı haşlamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi yapraklarımızı haşlamaya. Kaynar suyumuzu yapraklarımızın üzerine döküyoruz. Yapraklarımız hemen yumuşuyor arkadaşlar. Yapraklarımız yumuşadığında soğuk suya alıyoruz. Soğuk suyu almazsanız hemen arkadaşlar aşırı yumuşak olunca parçalanır. Güzel saramazsınız. Soğuk sudan da ilistirimizi alıyoruz. Suyunu süzüyoruz. Ve dolmamızın sarımına geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ılıbıda dolmamızın sarımı diğer sarmalardan farklı oluyor. Bunu üçgen şekilde yapacağız. Onu da annem gösterecek. Anne başla bakalım nasıl yapacağız. Heh. Bu damarlı tarafı her zaman içte olması lazım. Buranın üzerine koymamız lazım harcımızı. Harcımızı koyuyoruz. Bu sağ üst tarafı arkadaşlar sol alta getiriyoruz. Ve elimizle bastırıyoruz. Baş parmakla bastırıyoruz. Baş parmağın uyumu çok önemli. Bir sağdan sola atacağız, bir soldan sağa atacağız arkadaşlar. Şimdi bunu diğer tarafa atıyoruz. Ve ortaya böyle üçgen bir şekil çıkartacağız arkadaşlar.
Dolmamızın şekli böyle üçgen. Ilıbıda dolmamızdan bir tencere sardık arkadaşlar. Şimdi üzerine zeytinyağı gezdiriyoruz biraz. Bir çay bardağı da su ekliyoruz. Üzerine tabak kapatıyoruz. Bundan yoktur sizde, tabak kapatın. Kapağımızı da kapatıyoruz. Bu pişerken de kalan malzemeleri sarmaya devam edeceğiz. Onları da buzluğa atacağız. İstediğimiz zaman buzluktan çıkarıp direkt pişirip yiyebiliriz. Dolmamız suyunu çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmamızın altını kapatabiliriz. Suyunu çekti. Evet arkadaşlar, ılıbıda dolmamızın tadımına geçiyorum. Çok güzel kokuyor, onu bilin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine de yoğurt döktük arkadaşlar. Yoğurtla harika bir uyumu var. Bakın ciddi söylüyorum. Yaprak sarmasından daha güzel. Ilıbıda bulabilirsiniz. Mutlaka yapın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Güle güle.